Tekrar araca bineriz.
Bitum 167 120, %30 da su, emülgatörlü asfalt karışımının testlerimizi hazırlıyoruz. Çift kat olarak hem birinci kat hem ikinci kat.
Daha seri yaparız. Siz bir tane sipariş verdiniz zaten. Zemin bu. Bunun üstüne bir kere daha asfalt kullandığımız zaman bu mıcırı komple sarıyor başkanım. Bunları da zamanla atıyor.
En altına zip koyuyorlar. Üzerine zip, üzerine bu çakıl malzemesi.
Araba yemiyorum da. Ne? Araba yemiyorum.
Dikkat edin.
Fatsa'nın en güzel yerlerinden bir yerde, dua yerinde bulunuyoruz. Burada da yeni bir tekniği deniyoruz şu anda. Bu sistemle kombi olarak kullandığımız hem asfaltı seriyor, bitümü seriyor, hem üzerine malzemesini döküyor. Daha sonra da üzerine ikinci tabakasını koyarak daha sağlıklı, daha ekonomik bir sistem oluşturuyoruz. Aşağı yukarı sıcak asfalta göre 5'te 1 maliyetli bir şey bu. Bunu yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. Uygulamayı da gördük. İsminiz neydi? Mustafa. Mustafa Beylerle birlikte bu çalışmayı yapacağız. Ve gördüğüm kadarıyla gayet sağlıklı ve teknik, verimli bir konu. Bunu yaygınlaştıracağız. Bu tarihi bir an şu anda. Bunun sonucuna göre de belki diğer illere de tavsiye edeceğim bunu.
Terzili mevkinde de sanırım bu asfalt dökümü başlamış.
Evet, evet başladı. Hem verimli hem süratli çalışıyor. Yani aşağı yukarı bir günde 2 kilometreye yakında döküyor. 5'te 1 de maliyeti olduğuna göre tam Karadeniz'in istediği, Ordu'nun istediği bir usul. Diğer vilayetlere de önereceğim.